Hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber Gus oynayacağız. Yeni kostüm bugün çıktı. Eğer bir kez kazanırsak size taktik vereceğim. Nehir sayesinde buldum. Edgar her yumruk attığında iyileşirmiş. Biye biye biye. Beyaz Gang. Koleksiyoncu.
Sometimes you gotta fight.
Tamam. Şimdi hemen yıldızlarımızı toplayalım.
You didn't have to do that.
Ben o kadar güçlü olduğunu bilmiyordum. Neyse bir sefer kazanacağım. Donti, Luka falan falan falan.
Come on, Spooky.
Bunu öldürebilirim. Öldürelim.
Wait till I get spooky.
İki kez kazanırsam efsanevi açarım.
Hı.
Ama hep bekleyeceğim.
Acaba ultisi nasıl? Arkadaşlar hiç denemedim. Bakın ultisi nasıl? Bir adam var mı üstünde test edeceğim. Sus, video çekiyor. Gel bakalım. Üf, ultisi ne güzel.
Don't be cool.
O öldüğünde de böyle bir şey hayalet çıkıyor.
Come on, Goose.
Neyse ilk üçe kaldık. Şimdi Joker yapacağız. Bu sefer olmadı. Dur.
Bekle. Bekle. Biraz bekleyelim. Bekle. Biraz bekleyeceğiz.
Tamam.
Biraz bekliyoruz.
Bekleyelim.
Biraz bekliyoruz. Kötü, kötü. Bak biraz bak öyle yap. Bak şimdi. Güzel bak.
Neyse birazcık yavaş geldi. Güzel.
İyi ama iyi.
O 100 kredi.
İdare eder.
Trunk geldiği gibi alacağım ya. O ben Gus'a bir aksesuar alayım.
Sometimes you gotta fight.
Bence de. Ya da güçlendi.
Bu. Bu çok iyi. Bu hayaletleri patlatıyor beni.
Güzelmiş.
Hani yerde hayalet çıkıyor ya.
Bir dakika. Keşke çıksaydın. Sana bir şey gösterecektim.
Ne?
Bekle. Bunu kaybet. Ya da kazan.
Ya
Ama sen sana göstereceğim.
Is that Spike?
Tamam, Brawl Stars yapalım.
ismi ne?
Daha kolay bulmak için şey yazmak lazım. Sen URL mi nedir? Oraya ne yazdın? Armanç Özmen YouTube'a yazarsan benim kanal çıkıyor.
Özmen. Bakacağım. YouTube.
Ama Ozmen yazar. Özmen değil.
Öyle.
Armanç Ozmen. Öyle. Yazıyorsunuz. Sonra benim YouTube kanal çıkıyor.
Arma. Bu arada Armağan'ın kanalına like atıp abone olmayı unutmayın.
Zaten şu an kendi kanalımdan video açıyorum.
Hı? At at.
Ya yine mi bu çıkmıyor?
Karıştı. Sen niye neden?
Hı? Yo, ne dedim ki? Görevimi bitirdim yani görevi.
Bu iki alanı patlatacağım.
Ha iyi.
Kaç dakika oldu? 500 kilo.
What was that?
Askere gidiyorum.
Ho ho ho. Beni öldürecekti.
Wait till I get spooky.
Öleceğim, öleceğim, öleceğim.
Arkadaşlar siz de Armağan'ın taktiğini yaparsanız o yüzden deneyin.
Birine bir daha vurursam patlatabilirim.
Bir tane daha vur. Aa, vuramadım. Yoksa Spike'a vur.
Wait till I get spooky.
Neyse kendi kendini öldürdü. 200 oldu.
Şimdi sana bir şey göstereceğim.
This could get
Bir dakika
Ne?
dangerous.
bunlar bir gelsin. Olmuş.
Onlar XP.
Şimdi XP ne işte.
Karakter.
Nerede gaz? Şimdi bana gaz bulalım. Şurada.
Costly mistake.
Bekle. Şimdi emojileri ekleyeceğim. Dur sen
He, ben bunları biliyorum. Dur.
yap şunu da.
Ben gaz çıktığında. Aha.
Gaz yapacaksın zaten. Ben de gaz yapmayı yapıyorum işte.
Böyle. Dur buraya gaz yapayım. Dur.
Orayı nereden gaz yapayım? Peki, bekle ben bulayım burayı. Burayı çok güzel bulurum. Bekle. Şimdi güzel şeyler var mı? Bakalım. Buraya da gazı koy bence. Buraya da gazı koy ki anlamlı olsun. Tamam. Şimdi burada o gazı koyalım buraya da.
Şeytan gaz. Orada değil.
Ve şeytan gazı bulun. Şeytan gazı koyalım.
Bence gayet güzel oldu.
Bekle bir dakika. Gene de bakayım şu gazı. Hayır ona değil.
He is gonna get you.
Buna. Bir dakika. Buna. Bunu ekleyeceğiz.
Yo yo ben buraya bunu ekledim.
Tamam buna. Buna ne ekleyelim?
Bu olsun.
Buna. Buna da ne ekleyelim?
Şeytan olsun.
Tam şeytan bekle. Başka bir şeytan bulalım. Yok burada şeytan.
Bende şeytan var tabii ki. Bunu da X yap, bunu da X yap, bunu da X yap.
Hayır, onu değiştirme. Yok, bendeki daha güzel. Nadir bir şey.
Ha, o zaman seç bakalım. Ha, bu güzel. Bu daha güzel. Tamam, hazırladı.
Bakalım.
Çirkin olmadı. Tamam mı?
Hı.
Hı.
Yanımda zaten Merve var. Merve'yi öldüreceğim. Piper seçmiş.
Is that Spike?
Koş. Onun peşinden. Piper bu arada iyi nişancı. Ona göre.
Adamın iyi oynaması önemli.
O da yani geldi.
Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Son bir kez daha birine vurursam.
Wait till I get spooky.
Sen toprağa var mı?
Didn't have to do that.
Gel, sıcak hava.
Bu da
Herkes de şu benim seçtiğim şeyleri seçiyor ya. Neyse arkadaşlar, videoyu beğenip like atıp abone olmayı unutmayın.
This could get dangerous.
Yüklerimizi alalım. Chester'dan korkuyorum. Messi
Chester çünkü efsane ve gücü çıkmıyor.
Süper Ender olmasına rağmen güçlü bir karakter.
Evet.
Dünya sıralamasına bakacağım. Bakalım kaç kupa yapmışlar.
Kaç? Bakalım. Belki Chester'a bakalım.
Can oldu.
Burada sana bir görev vereyim mi?
Hı.
10 yük yap. Şu meyvelerden 10 tane.
Tamam.
Görevimiz bu. Bakalım yapabilecek.
Çok yüklü bir adam lazım bana.
Bir de kazanman lazım. Yani işte bu.
Şuraya biri gelebilir miyim? Acaba?
Ben gelmiştim bir kere mal gibi gelmiştim.
Patlatamadım adamı. Neyse arkadaşlar, boş verin.
This place is scary.
Görevimiz bu ama. Görev bu.
Evet.
Şimdi
Ama ya 2
çıktı. Neyse.
I will haunt you.
kaybettim ve görevde olmadı.
Ah be.
Neyse.
Neyse 500 XP geldi.
Time to take Spooky for a walk.
Bakalım.
10 elmas.
10 elmas iyidir. İyidir, iyidir.
Good for me, bad for you.
Yükseltebiliyor muyum elmasla? Yok. 29 elmasım var.
27.
Güzel.
Ama bir dakika yükseltebilirsin o zaman. 27.
27 elmas
Tam sen 29 var. Yapabilirsin.
yapamıyorum işte.
Niye? Çok saçma.
Bilmiyorum.
Çok saçma ama.
He. Galiba 50 ay 40 tane falan istiyor. Ya da 50.
Yuh yuh. Yuh
Time to take Spooky for a walk.
Şimdi yeni görev geliyor.
Ne?
Şimdi. Toplamda 4 kişi öldür.
Tamam. Ben ilk bunu öldüreceğim.
Ama 4 kişi, başka kişi öldüremezsin. Başka kişi öldürürsen eğleniyorsun demek.
He, 4 öldürme hakkım var.
Evet.
Tamam.
Şu an 7 oldu. Daha varmış. Hatta yükünün de 4 olması lazım.
İlk
Ona göre davran. Ve yükleri toplaman lazım. İki yükün oldu. Şu an buradan. Şu Mortis'i öldürürsen 1 oluyorsun. Al. 1. Tamam. 1. Şu an öldürüyorsun. 1. Ay 4 yükün oldu. Daha yük toplarsan kaybedersin.
tamam. Adam öldürdüğümde yük almayacağım.
Evet abi. Bir tane yük alma hakkım var. Ona göre davran. Bir tane yük alma hakkım daha var. Yani 5. Bir tane yük alma hakkım var.
Tamam. O zaman ben buradaki yükü alayım. Başka da alamam.
What was that?
Yükleri alabilirsin. O 3 yükü de alabilirsin. Neyse 2 yük kaldı. Alabilirsin o yükleri. Burada yükleri. Ama alırsa alamazsın. Öyle bir şey var.
You didn't even have to do that.
İkinci oldu.
Neyse ikinci oldum. Kazandım sayılır mı?
Tabii ki.
Yuppi, bunu kazandım. Cezalı gaz videosu.
Tabii ki de. Bunu eksik eder miyim ben? Şimdi.
Yenildiğimizde ne yapalım?
Şeytan olan şimdi buradan Lumi, Ali ve Feng'i öldüreceksin.
Here we go again.
Lumi
Ali ve Feng.
ve Feng. Başka öldüremem.
Evet.
Ya onlar ölürse?
Onlar ölürse de başka. Lumi öldü mesela. Da seni öldürdü. Lumi öldüğü için.
Bak gel buraya.
Doug öldürdü. Feng de öldü. Onun için ya da Piper
Ah be.
Ben cezayı buldum ama bilmiyorum.
Dur ben şimdi öldüreceğim. Birinci olacağım biliyorum.
Gene aynı. Şunu seçeyim ben. Gibi. Bibi. Sen Bibi.
Şeytan Mortis seçsene. Sinir oldum.
Şeytan Mortis. Bir tek şeytan Mortis'i öldüreceksin.
Tamam.
Bir de Kaza'yı öldüreceksin. Aa, şeytan Mortis öldü.
Yo ölmedi.
Yok, o onu öldürmüş.
Arkadaşlar bu videoyu istiyorsanız like atıp abone olun.
Devam işte.
Hedef 100 like ve 100 abone.
Ve de 100 lira. Bildirimleri de açmayı unutmayın ha.
Yorumları emeklerimizi karşılığına verin.
Başka çekmeyiz bak ona göre. Bak nasıl güzel şeyler buluyorum. Ona göre. <laughs> Tabletinizi kırmayın da sinirden.
I will haunt you.
Mortis öldürecek hemen. Şimdi sen gazı da
Dördüncü oldum. Ben şunu istiyorum.
Şimdi bir dakika oynadı mı? Bir dakika. Tamam. Buradan bir dakika. Bir dakika.
Dur gaz orada.
Gaz, tamam gaza girmeyeceğim kadar.
Ne yiyeceksin?
Bekle. Tamam. Şimdi arkadaşlar sizce buradan Penny mi, Carl mı, Griff mi, Grom mu, Colette mi, Finx mi, Poco mu, Nani mi?
Lan bunlar güçsüz.
8'de
Hayır bunlar değil.
hangisini sence yükseltelim?
Bu 9 karakterlerden birisini seçin. Hangisini cezalı video olarak kasalım?
Ve yoruma yazın. Yapalım. Bence
Cezalı karakter olarak bunlardan hangisini seçin?
hayır, bunlardan değil. Bence efsanevilerden seçsinler. Enderlik hediye. Şimdi arkadaşlar sizce bunlardan